Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün sözcük türlerinden zarflarla devam ediyoruz. Zarflar önemli bir konu. Zarflar çeşitli şekillerde karşımıza çıkıyor. Ö S Y M'nin de neredeyse her sene zarfları sordu. Zarf dediğimiz zaman bunun diğer adı belirteç. Bu ismini de bilmemiz lazım. Öncelikle zarfın nasıl sorulduğunu söyleyeyim ben size. Zarf şu, şu şekilde sorulabilir. Aşağıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisinin türü farklıdır diye sorulduğunda zarfla karşılaşabilirsiniz. Ya da aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem durum zaman durum bakımından tamamlanmıştır şeklinde sorulabilir. Yani durum bakımından eylemin tamamlanması demek zarfı verir bize. Şimdi burada tanımına bakalım. Örneklerini göreceğiz, alt başlıklarını göreceğiz ve uygulamalar yapacağız. Dikkat edin. Bunlarla ilgili soru da çözeceğiz. Zarflar konusu çok soyut kalıyor. Diğer sözcük türlerine göre, yani diğerleri de soyut ama bu daha da soyut kalıyor ve anlaşılmakta, anlaşılmasında zorluk yaşıyor öğrenci. Şimdi fiilleri zaman, hemen işaretleyerek gidelim buradan. Fiilleri zaman, durum, miktar, soru, sebep gibi yönlerden tamamlayan sözcüklere zarf denir. Zarflar sadece fiilleri anlam yönünden tamamlamaz. Aynı zamanda bakın dikkat, fiilimsilerin, sıfatların ve kendi türünden sözcüklerin, yani kendi türünden dediği zarf. Zarfları da çeşitli yönlerden kuvvetlendirir ya da sınırlandırır. Şurayı tekrar ediyorum. Bakın. Fiilleri zaman, durum, miktar, soru, sebep gibi yönlerden tamamlayan sözcüklere zarf diyoruz. Aynı zamanda zarflar sadece fiilleri değil, fiilimsileri, sıfatları, kendi türünden sözcükleri de çeşitli yönlerden kuvvetlendirir ya da sınırlandırır. Şuraya bakalım arkadaşlar. Burada işler ağır ilerliyor cümlesinde ağır sözcüğü, bakın dikkat edin, ağır sözcüğü ilerliyor fiilinin anlamını etkilemiştir. Yani buradaki ağır sözcüğü bir zarftır. İlerliyor nasıl sorusuna cevap verdiyse biz buna durum zarfı diyoruz. Nasıl ilerliyor? Ağır ilerliyor. Durum zarfı diyeceğiz buna. Devam edelim. Zor geçinen ailelere yardım etti cümlesinde. Zor sözcüğüne bakalım. Geçinen fiilimsisini nasıl etkiledi? Bakın anlamını etkiledi. Geçinen fiilimsidir değil mi? Sıfat fiil ekini almış bir fiilimsidir. Zor geçinen dediğimizde de zor sözcüğü burada zarf oldu.
Tekrar devam ediyoruz. Sen gidince bu şehirde çok yalnız kaldı. Cümlesinde çok sözcüğüne bakalım. Yalnız zarfının anlamını etkiledi. Bakın kalmak fiildir. Nasıl kaldı? Yalnız kaldı. Burası zarf oldu. Bakın Z diye yazıyorum buraya. Bu zarf oldu. Bu çok da ne kadar yalnız kaldı? Miktar zarfı oldu arkadaşlar. Yani temeli burası aslında. Burayı çok dikkatli dinleyin. Sonra alt başlıklarına geçeceğiz. Pek güzel sözler sarf etmedi senin için dediğimizde de pek sözcüğüne dikkat edin. Bakın pek sözcüğü güzel sıfatının anlamını etkiledi. Yani sıfatın zarfı oldu. Evet, sırasıyla bakıyoruz. Fiilin zarfı oldu birincisinde. Bakın burada fiilin zarfı oldu. İkincisine bakın. İkincisinde fiilimsinin zarfı oldu. Üçüncüsüne bakıyoruz. Şöyle sileyim karışmasın. Bakın tekrar. Birincisinde fiilin zarfı oldu. İkincisinde fiilimsinin zarfı oldu. Üçüncüsünde zarfın zarfı oldu. Dördüncüsünde sıfatın zarfı oldu. Karşımıza soru olarak bu şekilde de geliyor. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf olan sözcük farklı farklı türde bir sözcük sözcüğü etkilemiştir diyor. Farklı türde bir sözcüğü etkilemek demek budur işte. Mesela dört seçenekte fiili tamamlar, birisinde fiilimsi ya da zarfı ya da sıfatı tamamlar. İşte farklı durumlar sorulur. Burada farklı olanlarda her zaman okun hep diğer tarafına tersi aksi yönüne giden şıkkı işaretliyoruz. Durum zarflarıyla başlıyoruz. Zarfların biliyorsunuz türleri var. Durum zarfları, yer yön zarfları, zaman zarfları, soru zarfları değil mi? Durum zarflarıyla başlıyoruz. Bunların etkinliklerini de yapacağız. Dikkatle dinleyin. Dikkat. Fiilleri, fiilimsileri, nitelik, sebep, olasılık, kesinlik, yineleme yönlerinden belirten zarflardır. Tekrar ediyorum. Nitelik, sebep, olasılık, kesinlik, yineleme yönlerinden belirten zarflara biz ne diyoruz? Durum zarfı diyoruz. Diğer adı hal. Durum demek hal demektir. Tamam mı arkadaşlar? Durum, hal demek. Durum zarfları eylemin nasıl gerçekleştiğini belirtirler. Durum zarfları eylemi durum bakımından belirtirler. Nitelik bildiren durum, e, durum zarfları fiile veya fiilimsiye sorulan hangi sorunun cevabıdır? Nasıl sorusunun cevabıdır. Dikkat! Nasıl sorusunun cevabı neyi verir? Durum zarfını verir.
Evet, şurayı çok dikkatli bir şekilde inceleyelim. Birazdan soru çözerken de ben size yardımcı olacağım. Genellikle durum zarflarına dahil edilen başka zarflar da vardır. Dikkat! Bunların altını çizeyim ben. Kesinlik anlamı taşıyan zarflar. Ne bunlar? Şüphesiz, kuşkusuz, asla, kesinlikle, katiyen, hiç, mutlaka, elbet, elbette, yüzde yüz gibi sözcükler. Bunlar yine durum zarflarına dahil edilirler ve ne taşıyorlar? Kesinlik anlamı taşıyorlar. Dikkat! Devam ediyoruz. Şuradan çizeyim ben sizin için. Bir saniye. Devam ediyoruz. Olasılık anlamı taşıyan zarflara bakın. Dikkat edin. Olasılık anlamı taşıyan zarflar. Belki, sanırım, galiba, olsa olsa, ihtimal, herhalde. Bakın bunlar olasılık anlamı taşıyan durum zarfları yine. Dilek bildiren zarflara bari, umarım, dilerim, keşke, inşallah gibi. Sınırlama bildiren zarflar yalnız, sadece, ancak, tek, artık, sade sözcükleri gibi. Sebep bildiren zarflar niçin, neden, niye sorularına yanıt veren belirteçlerdir. Bakın bunlar bize e, soru zarflarında da lazım olacaklar. Yineleme zarf, e, yineleme anlamı taşıyan zarflar yine, gene, bir daha, ikide bir. Yani eylemin birden fazla kez yapıldığı anlamı verir bunlar. Tamam mı arkadaşlar? Eylemin birden fazla kez yapıldığı anlamını verir. Şimdi önce şu örnekleri, etkinliği yapalım. Ardından da alttaki etkinliği yapacağız. Hemen bakalım. Ne diyor bize? Aşağıdaki dize ya da cümlelerde yer alan durum zarflarını bulunuz. Evet, işaretleyin size, kalemlerinizi açın, işaretleyin. Güzel düşün. Düşünmek değil, değil mi? Nasıl düşün? Güzel düşün. Durum zarflarını buluyoruz ama bakın. Dikkat edin. Durum zarflarını. Nasıl sorusuna cevap verenleri bulacaksınız. Hisset. Nasıl hisset? İyi hisset. Yanılma, aldanma. Burada yok başka. Dağ dağ o ses bütün etrafı gezindi. Evet. Burada durum zarfı. Nasıl gezindi? Bakın eylemi bulun önce. Nasıl gezindi? Sorusunun cevabı var mı burada?
Dağ dağ gezindi. Nasıl gezindinin cevabı var burada aslında. Dağ dağ gezindi. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım örneğine bakalım. Tatlı yiyelim. Nasıl diyelim? Tatlı yiyelim. Nasıl konuşalım? Tatlı konuşalım. Değil mi? Devam. Uzanıp yatıvermiş sere serpe. Nasıl yatıvermiş? Bakın direkt isimden, e, fiilden önce gelecek diye bir şart yok. Eylemin anlamını tamamlıyor mu? Buna bakın. Yatıvermiş. Nasıl yatıvermiş? Hem uzanıp var burada. Zarf fiil ekini almış. Nasıl sorusunun cevabı olmuş. Hem de sere serpe var. Bakın. Sere serpe yatıvermiş. Nasıl yatıvermiş? Uzanıp yatıvermiş. Karışmasın. Şimdilik sileyim. Tekrar yazalım. Böyle ferman etti Cahit. Nasıl ferman etti? Böyle. Bakın ferman etmek birleşik eylemini tamamladı. Eylemi, eylemsiyi, sıfatı ya da zarfı tamamlayacak. Dikkat. Çok çalıştığı için eve yorgun dönmüştü. Dönmüştü. Nasıl dönmüştü? Yorgun. Bakın çok almıyorum burada. Neden? Ne kadar sorusunun cevabı oldu. Bu çok da zarftır ama miktar zarfıdır. Çocuklar dışarıda akıllı uslu duruyordu. Nasıl duruyordu? Akıllı uslu. Aferin, doğru yapıyorsunuz. Öğretmenimiz bize iyi davranırdı. Nasıl davranırdı? İyi. Sessizce dinliyordu. Nasıl? Sessizce yavaşça bıraktı. Nasıl? Yavaşça. Bakın. Eylemi tamamladığına dikkat edin. Tamam mı arkadaşlar? Eylemi tamamladığını ya da ne olabilirdi? Eylemsiyi de tamamlayabilir. Ya da sıfat veya zarfı da tamamlayabilir. Burada dikkat etmeniz gereken şey bu sözcüğün tamamlanıp tamamlanmadığı ya da belirtilip belirtilmediği arkadaşlar. Yani sıfatlarla karıştırmayın bunu. Sıfatları geçen hafta anlatmıştık. Sıfatlardaki durum biraz daha farklı. Ne var sıfatlarda? Sıfatlarda şöyle bir durum var. İsimden önce geliyor değil mi? Hadi burada şöyle bir size kopya çekme imkanı da tanıyayım. Aşağıda verilen durum zarflarını bulup cümleye hangi anlamı kattığını bulunuz demiş. Şunu şöyle yapayım ben. Hatta şu kadar çekeyim. Şunu tekrar şuraya alalım. <coughs> Ne yapacağız burada arkadaşlar? Burada cümlelerin içerisinde durum zarfları hangi anlamı taşıyarak kullanılmış buna bakacağız. Ben de yanlarına yazacağım. Siz de kalemlerinizle yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi koşan elbet varır, düşen kalkar dediğimizde varır. Nasıl varır? Elbet varır. Elbet nedir burada? Evet, kısaltarak yazabilirsiniz. Kesinlik zarfı değil mi? Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Belki nerede? Dikkat edin, şu taraftan bakabilirsiniz. Bilerek altlarını çizdim bunların ben. Belki nedir burada? Olasılık. Bakın hepsi sistematik. Hepsinin özel bir ismi var. Dünkü yemeğe sadece ben gel, sen gelmedin. Evet. Bakın buraya. Hangisine giriyor? Sınırlama. Evet, sınırlı değil mi?
Sınırlama bildirdi. Galiba geçen gün buraya gelmiş. Galiba hangisinde? Evet. Karalamadan yazalım. Galiba olasılık. Aferin. Katiyen sana kötü söz söylemedim. Evet. Katiyen nerede var? Burada değil mi? Kesinlik. Elbette olur. Ev yıkanın hanesi viran. Elbet yine kesinlik. Bir gün mutlaka yeneceğiz. Yeneceğiz mutlaka. Bakın kelimelerin altlarını da çizeyim ben tekrardan. Şimdi yazayım bunları da. Aynı anda ikisi, iki aracı da kullanamıyorum. Bir gün mutlaka yeneceğiz dediğimizde mutlaka neredeydi? Kesinlikle yine. Yine bahar geldi memleketime. Yineleme. Evet. Yarın buraya herhalde gelmez. Herhalde. Aferin. Umarım bu işi tamamlar. Umarım bu işi tamamlar. Ne var bunda? Dilek var değil mi? Aferin. Şüphesiz o da beni seviyor. Bunda ne var? Şüphesiz. Kesinlik oldu. Bakın burayı yapan öğrenci hepsini yapar. Çünkü karıştırılan bir tek burası var. Bir de soru zarfında biraz detay karışıyor. Bari sen beni unutma. Bari hangisinin içerisinde? Evet, aferin. Burayı bir tekrar edelim. Şöyle ben sizin yazdıklarınızı sileyim. Kelimelerin altına çizeyim ben. Evet, koşan elbet varır dediğimizde elbet. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Dünkü yemeğe sadece sen gelmedin. Galiba, katiyen, elbette, mutlaka, yine, herhalde, umarım, şüphesiz ve bari. Bakın dikkat edin. Anlamlar zaten cümleden çıkıyor. Bunların özel ismiyle zarfların olduğunu unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Evet, geçiyorum. Burada yine bir soru var. Onu çözelim. Ardından etkinliği yapalım. Yazdıklarımızı da sileyim. Evet, çıkmış bir soru. Herkes baksın. İşaretleyin dediğimde işaretleyin. Süreniz başladı. yirmi saniyeniz var. Hızlı bir şekilde. Evet, işaretleyin arkadaşlar. D diyen var. E diyen var.
Evet. Tamam, silelim. Açıklayayım ben şimdi. Tamam, karalamayın. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili söz eylemin nasıl gerçekleştiğini bildirmektedir? Yani neyi soruyor bana? Hemen yazıyorum. Durum zarfını soruyor arkadaşlar. Durum zarfı bulacağız. Zaman hızlı hızlı akarken çoğu kez çevremizdeki güzelliklerin farkına varamıyoruz. Burada var mı? Evet, burada yok. Güvercinler yiyecek bulmak için her zaman buraya gelirler. Zaman bildirdi bakın. Burada e, yineleme oldu. İşinin akşama kadar biteceğini umuyordu. Zaman bildirdi. Genleriyle oynanmış tohumların kullanımı hızla yaygınlaşıyor. Nasıl yaygınlaşıyor? Hızla yaygınlaşıyor. Biraz sonra yaklaşık iki saat sürecek. Bakın, maceralı bir yolculuğa çıkacağız. Biraz sonra dediğimde yine zaman bildirdi ama hızla. Nasıl yaygınlaşıyor? Hızla yaygınlaşıyor. Burada nasıl sorusunun cevabını bulduk değil mi arkadaşlar? Nasıl sorusunun cevabı kime sorduğumuza dikkat edin ama. Yaygınlaşıyor. Kime sormuşuz? Fiile sorduk. Tamam mı arkadaşlar? Yani bulmaca bulur gibi buluyoruz. Bulmaca çözer gibi çözüyoruz. Evet. Şimdi dedik ya biraz önce sıfatlarla zarflar karıştırılabiliyor. Burada şu iki ayrımı yapabilirim. Demiş ki hangisinde niteleme sıfatı hangisinde durum zarfı olduğunu bulun demiş bize. Biraz büyüteyim. Daha net görebilin. Şimdi arkadaşlar niteleme sıfatı olanlara işaret koyalım. Durum zarfı olanlara işaret koyalım. Hadi hep beraber yapalım. Kızıl kızıl atlılar geliyor uzaklardan. Kızıl kızıl sözü nedir burada? Kızıl kızıl sözü nedir? İsme geldiği için bakın burası isim olduğu için niteleme sıfatı oldu. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya. Gidiyorum. Nasıl gidiyorum? Gurbeti gönlümde duya duya. Du Bakın burada duya duya derken de zarf fiil eki var. Buna da dikkat edin. Durum zarfı oldu. Evet, ben karıştığı için ara sıra sileceğim yazdıklarınızı. Ağır ağır önümden geçti kervansaraylar. Bakın ağır ağır ön değil. Geçmesini tamamlıyor. Nasıl geçti? Ağır ağır geçti. Bakın bunu ayrımını çok iyi yapmanız lazım. İsimden hemen önce geldi diyerek buna sıfat demeyeceksiniz. Burada fiili tamamlıyor. Geçti. Nasıl geçti? Ağır ağır geçti. Durum zarfı oldu yani.